Lanet olsun ya! Of! Of!
Hayırlısıysa Yasemin.
Of Korkut ya, of! Ne o Korkut? Senin canın bir şey mi sıkıldı?
Yasemin. Ben kendimi kandırıyorum. Benim seninle evlenme şansım yok değil mi? Hı?
Korkut, bak. Ben seni çok seviyorum. Gerçekten. Çok iyisin, temiz kalplisin, iyi niyetlisin. Yani bunlar çok güzel şeyler.
Ama
Ama ben yani bu defterleri kapatalı çok oldu. Sen benim arkadaşımsın. Hem ileride seninle çok daha iyi arkadaş olacağız. Ama benden daha fazlasını bekleme.
senden hiçbir şey beklemiyorum ki Yasemin. Yanında olmak bile bana yetiyor.
Ama kendini üzüyorsun. Bak, eminim bir gün bu çiçeğe çok yakışacak birini bulacaksın. Ve bütün hayatın değişecek.
Yasemin, hadi gidiyoruz.
Geliyorum. Kendini üzme, tamam mı? Görüşürüz.
Ne o hocam? Çiçeği çok sevdim bakıyorum. Elinden düşürmüyorsun.
Mert, ben gidiyorum.
Baba 2 dakika bekle. Hep beraber çıkarız işte.
Öyle değil Mert. Ben Boğaz Köprüsü'ne gidiyorum. Kendimi atacağım.
Vallahi Korkut işim olmasa ben de gelirdim. Beraber atlardık. Bu saatte mis gibidir. Püfür püfür. Ama bak ne diyeceğim. Orası şimdi kalabalıktır. Canı sıkılan kendini Boğaz Köprüsü'ne atıyor be.
Haklısın. En iyisi Fatih Sultan Mehmet'e gideyim.
Tamam Korkut, sen git, biz geliyoruz.
Ne oluyor buna ya?
Açık konuşmakla en iyisini yapmışsın Yasemin.
Çok üzüldü ama.
Ama doğrusu da buydu.
Evet, yalan kadar can acıtan bir şey yok kızlar.
Hı hı.
İnanın bana.
Ay. Mert, hazırsan hadi çıkalım.
Tamam çıkıyoruz.
Korkut nerede?
Şurada.
Hayda. Nereye gitti bu çocuk? Daha 2 dakika önce buradaydı. Kendini köprüden atacağım falan diyordu.
Ne?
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 Aa.
Ya kızlar ben ne yaptım? Niye öyle söyledim ki? Kesin benim yüzümden çocuklar.
Yasemin yapma ne olur. Sıkma kendini. Korkut şimdi bir yerlerden çıkar.
Bakın ben cidden korktum. Korkut bu. Sağa solu belli olmaz. Ne yapsak?
E hadi arayalım o zaman hadi.
Doğru. Ne tarafa doğru gitti?
Hı.
Dayı hadi gitmiyor muyuz? Gelinle damat balayı yapacakları yere gitti. Biz hala buradayız.
Bir saniye Orkan Şeker. Ciddi bir konu var. Korkut abini bulmamız gerekiyor.
Niye ki Korkut abi zaten?
Ya dağılıp arayalım. Evet en iyisi dağılıp arayalım.
Hı hı hı.
Hı hı.
Siz etrafa bakın, ben de Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne gideyim.
İyi de dayı.
Bir saniye Zeynep. Kızlar hadi ya, acele edin.
Ya Mert haklı. Hadi kızlar.
Ha?
Ya bir durup beni dinler misiniz?
Hadi söyle hadi. Hadi.
Korkut abi şurada bekliyor işte.
Hı?
Deminden beri anlatmaya çalışıyorum. Ama büyük sözü dinlemiyorsunuz ki.
İyi tamam hadi.
Of!
Ay Allah'ım ya Rabbim.
İşte böyle. Ben seni çok seviyorum. Ve ne olursa, kim olursa olsun beni bu aşktan vazgeçiremez. İstersen bana deli diyebilirsin. Ama ben seni deli olmayı göze alacak kadar çok sevdim.
Korkut!
Yasemin, bak açıklayabilirim. Yemin ederim o dalla aramda hiçbir şey yok.
Korkut sen neredesin ya? Ödümüzü patlattın.
Hayda. Siz de ne yapsam ya korkuyorsunuz ya gülüyorsunuz. Gerçekten çok acayipsiniz.
Ya Can, yok köprü, yok atacağım kendimi. Abuk subuk konuştun. Biz de korktuk tabii.
Ne yani? Şimdi siz benim kendime zarar vereceğimi mi sandınız?
Evet.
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 Hı hı.
Evet.
Siz de hakikaten safmışsınız. Tamam, biraz tuhaf olabilirim. Ama kendime zarar verecek kadar da tuhaflaşmadım da.
Of! Aklın başından gitti Korkut. Sakın kendine bir şey yapayım deme, tamam mı?
Hadi her şey hallolduğuna göre eve gidelim artık.
Hadi.
Ah sonunda.
Hadi.
Evet gidiyoruz.
Hadi gidelim artık.
Hepsi bir.